Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sakin. Arkadaşlar sakin. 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 Dur arkadaşlar, karmaşıklık oldu. Evet arkadaşlar, bir arkadaşımız yorumlara e, nasıl anlatayım e, yorum yapmış ve demiş ki en çok sektiren kazanır videosu çeker misiniz?
Birim.
Biz de e,
Ben birim oğlum. Devam edelim. Ben üçüm.
arkadaşlar be, biz de kırmadık ve onun dediği video çekiyoruz. Yani en çok sektiren kazanır.
Devam.
Arkadaşlar iki
Birim. Üçüm. Sonra. Ay ben ikiydim.
dörtsün.
Ben ilk iki demiştim.
Hayır, tekrar başlayalım.
Başa.
bir, iki, üç, dört, beş.
Yok ben niye? Hayır. İki olmuş.
Tamam. Şimdi herkes gel, arkaya gelin.
Dört kişiyiz ya.
Arkaya gelin. Şimdi ilk Abdullah'tan başlıyor. Abdullah ayağını çekiyorum kardeşim. Başla. bir, iki, üç, dört, beş. Abdullah beş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Abdullah beş. Ee, en, en son en son puan tablosu yapalım, tamam mı?
Ver onu alayım uçağım.
Kim kazanırsa ben hesaplarım. Şimdi Abdullah beş aklında tutsun. Yok, en fazla sektiren işte. Video bitene kadar. Tamam arkadaşlar. Ee, elemeli olsun mu?
on dakika olsun.
Elemeli olsun lan.
Tamam elim elim.
Tamam. Şimdi e, kameraya gel.
Ama ben yenildim.
Kameraya gel. Kameraya gel. Sen ellerin gözüküyor. Şimdi arkadaşlar ben de ne iş olan var? Başlıyorum. bir, iki, üç. Anne
Üç.
Kimse yok. Tamam, üç. Tamam.
Bekle, te- telefon bende devam et.
üç. Ben üç yaptım. Şimdi Ensar'da. bir, iki, üç, üç.
Bir, iki, üç, dört.
dört olmadı, değmedi.
Dört, dört. Dört. Dört.
Değmedi.
Değdi, gördüm ben de.
Evet. Vallahi. Oğlum değmedi. Şöyle tam vuracaktım, top gitti.
Tam üç. Tam üç.
Şimdi Ali de.
Başlıyorum.
üç.
Üç.
üç. Herkes üç. Şu an sadece Abdullah.
Ver.
Şimdi Abdullah.
Enes'te sıra Enes.
Enes. bir, iki, üç.
Ya.
üç.
Arkaya geç.
Arkadaşlar şimdi
Arkaya geç. Rekoru kıracağım.
bakalım. bir, iki, üç, dört, dört.
Ver.
Şimdi gel.
Ver.
Tamam. Ben de ben de. Video bende.
Ya ben çeksem ya. Hayır.
Tamam arkadaşlar başlıyorum.
Hep Abdullah veriyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ah be.
Altı.
altı.
Rekor sende.
Evet, şu an rekor bende. Az önce Abdullah beş yapmıştı. Şu an rekor bende. Finale kalacağız arkadaşlar. Şimdi elimeli başladı. Kaç?
Beş.
beş. Tamam. Ensar da beş. E, beş şu tarafa geç. Arkaya gelsenize.
Ali'de sıra.
E tamam, Ali'ye ver. Tamam Ali. E, şu an sen kaç sektirdin Abdullah?
Üç. Üç.
dört.
Üçüncü Dördüm.
Sen kaç? beş mi?
Ben beşim.
Tamam dört.
Rekor şu an sende.
Tamam. Ya sendesin Enes.
Ha bende.
iki, üç. üç güzel. Şimdi arkadaşlar Enes'le Ali şu tarafta beklesin. Enes'le Ali şu tarafta beklesin. O, sonra sizi ikinciyi belirleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar Enes'le Ali elendi ama elenmek o anlamda değil. Nasıl anlatayım? Ee, video hani en son birinciyi belirleyeceğiz ya eleyerek. İşte sonda da bunları ikinci yapacağız. Onun gibi.
Hadi.
Şimdi Enes'le Ali elendi. Kenara gelin, en son sizde tekrar final yapacağız. Gelin.
Ben çekebilir miyim bir kez?
Tamam dur. Tamam. Şimdi Abdullah da Abdullah en...
Ben çekeceğim ya.
Bekle. Bir, iki.
Bekle.
Dur tekrar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı. Tamam. altı bana ver.
Ben çekebilir miyim?
Bana ver.
Yok.
Beni çek. Arkadaşlar şu an Ensar, Abdullah, ben finale kaldık. Başlıyorum.
Bu arada bakalım bir.
bir, iki, üç, dört, beş,
Altı. Yine altı.
altı. Şimdi Ensar.
Bekle, sağ sağ.
Bakalım kim eğlenecek. Tamam sen çek.
Sağ bende. Ben çekebilir miyim?
Ayağını çek. bir, iki, üç, dört, dört.
Bir, iki, üç, dört.
Ensar maalesef elendi. Şimdi Abdullah ile ikimiz kaldık.
Ben çekebilir miyim? Abdullah ben çekebilir miyim?
Şimdi Abdullah geliyor.
Ben seni çekeceğim. Ben onu çekebilir miyim?
Tamam ben seni. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı. Gel. İyi misin?
Ben tutayım artık.
Arkadaşlar son olarak ben ben değil. Şimdi finalde.
Ensar, sen kardeşim şu, şuna bir şey. Ayağımla koydum. <laughs>
Tamam başlıyorum.
İki, üç, dört.
dört, beş, altı, yedi. Woohoo! Ben kazandım.
Hadi bir daha yapalım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şu an ben birinciyim. Şimdi al, dur bir saniye diğerlerini toplayayım. Evet arkadaşlar bir saniye Ensar dur. Başlamadı. Arkadaşlar şimdi ee, nasıl anlatayım? Arkadaşlar şu an ben birinciyim. Ee, Abdullah ikinci. Şimdi üçüncüyü belirleyeceğiz. Dur bekle. Arkadaşlar şimdi e, Ensar'dayız. Bakalım üçüncü kim olacak?
Enes'i ben çekebilir miyim?
iki, üç, dört, beş.
Beş.
Evet arkadaşlar minik oldu. beş. Şu an Ensar beş. Gel kenara.
Enes'i ben çekebilir miyim?
Tamam. Hayır hayır gel. Ben çekeceğim hepsini. Heh, hadi. bir, iki, iki. Enes. Enes sende.
Sen şunlara saldır.
Dur bekle. Sen yap. Sen, sen.
Şimdi beni tanıyorlar beni.
Ben. Kaç?
İki.
İki. Şimdi Ensar üçüncü. Şimdi ikiniz arasında dördüncüyü seçin.
Ver ver. Ver ben çek.
Ya ben açıyorum. Tamam hadi devam. Ali bir, iki, üç, üç, dört. Evet arkadaşlar minik oldu.
İkiniz de minik sonuncu olacak.
Dört. Tamam sektir. Belki bir, iki.
Bak iki.
Evet Ali dördüncü, Enes beşinci. Enes üzülme.
Hayır. İki.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi sekiz.
Arkadaşlar Ali abi saymazsak ben birinci, Abdullah ikinci, Ensar üçüncü, Ali dördüncü ve Enes beşinci.
Kedi öldürüyor.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenip kanala
Bekle arkadaşlar. Bekle. Arkadaşlar ben bu kanaldan da ayrılıyorum.
Arkadaşlar bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız, bu arada Enes espri yaptı. Videonun devamının gelmesini istiyorsanız dur çekme.
Çekin.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Keşke az önce bu performansı gösterseydin Abdullah. Neyse sen de gönüllerin şampiyonusun.
Son, son hareketimi yapıyorum. Ver bak.
Arkadaşlar videomuz dur bekle. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların bu videonun part bu videonun part ikisi gelmesini istiyorsanız bu video on like gelsin. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.